Merhaban, merhaban, merhaban. Cezalı kapışma yapacağız. Ona göre birbirimizin hesaplarını şey yapacağız. Sonuncu olan zaten birinci olan beşinci olanın hesabını. İkinci olan dördüncü olanın hesabını. Üçüncü olana bir şey olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Siz neden konuşmuyorsunuz?
Ne?
Siz... Ha?
Ortaya gelen ölür.
Ahmet git buradan.
Ya ben ortaya gelmiyorum.
Belanı benden bulma.
Tamam, ben ortaya geliyorum.
Ya herkes neden yanıma geldiler?
<laughs> Aksiyon nerede, oraya gidiyorum ben. <laughs>
Ben üçüncü veya birinci olmaya çalışacağım.
Ahmet git.
İyi bir konuşun dedik arasını.
Başıma bela olma.
<laughs>
Bak Ahmet git dedim. Git, git Ahmet. Ahmet git. Ahmet git.
Oha tövbe bismillah. <laughs> Öldü. 3 kişi kaldı. 2 kişi pardon.
Bir puan alıyorsun.
Her türlü bir puan. Aha onu su. O ne lan? Hoh. Aa gördü. Gördü beni. Oha ama bu ne? Dur dur dur. Ne yaptın ya?
Lan oğlum.
Hihihi.
Gel.
Şimdi ben anlatayım şeyden. Hesap üzerinden. Ahmet 0 bak, bu Ahmet 0. Ben 1 puanım. Ay. Muhammed Hulusi 1 puan. Kırmızı 8. Kırmızı <laughs> o da 1 puan.
Kral 58 değil, kral seviyesi 58.
Ol. İşte. Öyle onda şey. 0. Başladı. Dam dam damam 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 damam. Ben hep ikinci olsam da iyi.
Ortaya gelen pişman olur. Bak yine söylüyorum size.
Hepsi ölür. Hepsi ölür.
Neden ortaya gelen pişman oluyor?
Bak sen.
Ahmet git.
Öldürürüm ondan.
Ha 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 ha.
Muhammed Hulusi sen git.
Başıma bela olma.
Çok çok güzel.
Muhammed sen de git.
Muhammed.
Muhammed 58 58.
Şş, git. Git Ahmet sen git.
Ya ben şey yapmaya gidiyordum. Ve ben kutu kırmaya gidiyordum.
Muhammed bak. Muhammed YouTuber'sun. Ama güle güle.
Allah'ım ya.
Oğlum bak. Bak.
Efendim.
Git buradan. Yoksa seni var ya pişman yapacağım. Bak bak ulti atıyor şuna bak.
Öl,
Ben bol bol kutu
Allah.
öl, öl.
Git.
patlatacağım.
Git git git.
Ah, 120 canı kaldı.
Allah!
Bye bye Muhammed mi
Şaka gibi.
Mehmetcan abi burada ne işi var ya?
burada?
Mehmetcan abi kutumu aldı.
Git bak git git. Ağzını yüzünü kırmayayım ha.
Ne <laughs> bu ne biçim değil işte.
Hop git bak git git. Oradan git. Allah Allah.
Ya gidin ya.
Hadi beni öldüren öldürebilir. Beni isteyen kişi öldürebilir.
Ben
Neden?
Muhammed.
geliyorum. Ben geliyorum.
Ben şurada kutuları patlatayım.
Hadi bay bay.
Mehmetcan abi bari sen de kutuları patlatma.
<laughs> Ananı satmadan. Hayır hayır.
Vay, savaş mı?
Hoppa! Selamun aleyküm.
İnşallah ölmem.
Öleceksin.
Ya.
Evet, puanlamayı söylüyorum. Ahmet 1 puan aldı. O 1 puan oldu. Ben 1'dim. 0 aldım. <laughs> 0 oldum. <laughs> 1 oldum. Muhammed Hulusi puan alamadı. O 1'de kaldı benim gibi. Oğlum yani kardeşim. <laughs> O 1 puan aldı. 1 oldu. Kırmızı 8 2 puan oldu.
Arkadaşlar.
O kırvız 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 kırı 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 kırı.
Ebrar bak git başımdan, tamam mı?
Oo.
Git.
Tamam sen de git bak.
Kırvılılili 8.
Zaten finalde ben kalırsam sen kalırsan seni öldürürüm.
İntikam almaya mı geliyorsun?
Evet. Oy, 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 oy. Lan yükümü neden aldın?
Selamünaleyküm.
Yükümü aldın. Ha.
Hoppa.
Allah.
Ahmet öl. Ay.
Ya ben yine mi sıfırım ya?
Hop hadi bakayım.
Ben yine mi sıfırım?
Ne olmuş? Ha.
Kim kaldı finale? Gelsin.
Ben kaldım. Ha.
İki kardeş savaşıyor.
<laughs> Abi kardeş yapıyor, saldırma.
Ananı ölme. Anlatıyorum hemen. Ahmet 1 puan aldı, 2 puan oldu. Ben de 1 puan aldım. 2 puan oldu. Muhammed Yusuf puan alamadı. 1 de kaldı. Oğlum kardeşim 1 puan daha aldı. 2 oldu. Kırmızı eski kız 2 puan da kaldı. Ben öldürdüm onu, çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Sen abi.
Bak gelme Muhammed kıza.
Tamam hadi den.
Bak git öldürmeyeyim. Gel tamam gel. Senle o zaman bir savaşalım biz.
Tamam. Fark etmez. Ha iyi.
Bak üçüncü yancı da geliyor oradan.
<laughs> Çakala bak.
Şşş, gidin lan.
Gel bunu öldürek bir ortaya girmek neymiş gör.
Öyle şey olursa hile oluyor.
Evet, bilmiyorduk.
Ve eksi yer.
Eksi değil o.
Allah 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 lütfen.
Bay bay.
Aa, ultisini boşalttı, iyi oldu.
Şş, bak.
Onun şeyi almış.
Aksesuarı boşalttı. Bunların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
Dedik ya lan.
Hop bu bakayım. Diyorum ben herkese. Ahmet 2 puan kaldı. Ben 3 puanım. Muhammed Hulusi 1 puan. Oğlum yani kardeşim şey o da 3 3 3 o 3. O 3 de puan. Kırmızı 8'de 3 puan ne olacak o zaman?
Şimdi
3 kişi 3 puan, 1 kişi 1 puan, 2 kişi 2. <sighs> Yoruldum.
üçümüz aramızda maç yapacağız.
Hı hı.
Bir ve ikinci olan hesapları kontrol edecek.
Hı hı.
Üçüncü olan hiçbir şey olmayacak.
Hı hı. Tamam.
O yüzden şimdi şeyleri at.
Mehmet Hulusi ile şeye gitti zaten her türlü.
Dur, Muhammed'le Ahmet'e atıyoruz.
Şeye sen atıyorsun.
Gel ortaya gör bakalım ne oluyor.
Hadi bakayım. <laughs> Oo, iddialı konuşma.
Arkadaşlar ki siz kimin kazanmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Ama zaten görecekler.
Hı, tamam. Biliyorum zaten göreceklerini.
Kim bu saklanan? Ebrar'mış. Neyse bir Ebrar'ı öldürelim, biz ikimiz kendimiz <laughs> savaşalım.
Hayır tamam saldırma. Ya.
Ebrar öldü. Gel bakalım.
Neredesin sen?
Geliyorum şimdi. Zaten senle ben bir ve ikinci olduk.
Aynen.
Hesap kontrolü yapacağız.
Her türlü bize hesap Ebrar bir şey olmuyor. Ebrar kaldı.
Ben Muhammed'in hesabını
Abi çalıda saklanıyor.
Söyleme.
kontrol edeceğim.
Benim mi?
Evet. Sen de Ahmet'inkini kontrol.
Nane yedim.
Ama ben kaç yüküm var? Ay.
Vay, yerini belli ettin.
Ya öf be. Ebrar ulti kasmış ya. <laughs>
Ebrar sağ olsun.
Bu da salsın diyor. <laughs> Şunu alayım mı?
Gel hadi gel, çift hesaplaşma. Zaten ikimiz de kontrol edeceğiz ya.
Hop.
Ne yapıyorsun?
Ben sana dedim öldüreceğim seni diye. Kaçışın yok.
Ama ultim var. Ultini boşaltsana.
Al, attım boşu. Evet, şimdi hesap kontrolü.
Video burada devam ediyor. Şeyden yapmaya çalıştık. İnşallah. Ama nereye kalmış ki ya? Maça gireyim mi? Dur dur dur. Aktif. Lan bu yine mi aktif ya? <laughs> Dur çık şuradan. Tamam. Oha. Gir şöyle. <laughs> Katıl. Dur çık. <laughs> Katıl. Çık. Katıl. Çık. Katıl. Çık. Çık. Dur bak çok komik bir şey. <laughs> Aa olmadı ya. Ya bak. Hah, tamam devam. Şey sen.
7000 altınımı.
Oo, oo, altına bak. Kim davet attı? Reddet onu. Kim davet attı? Lan neden hepsi? Lan yazık çocuğa.
Hangi çocuğa?
Ananı! Oha! Ahmet'e hep aksesuar çıkacak. Lan bunu maxlayacak mı? Teşekkürler bence.
Çocuğun altını bitiyor.
Şey bunu maxlasana, bunu max. Allah rızası için bunu maxla. Ha bunu maxlanmıyor.
Çocuğa yazık ya.
Aga <laughs> altını bitti.
Ahmet senin altınların maalesef bitiyor.
Olsun. Bir şey olmaz zaten.
Sana olsun.
Zaten
Barley güçlendi Barley.
her maçta kazanırsak eğer o zaman şey veriyor. Altın bazenleri veriyor. Ben de bir kere öyle olmuştu.
Barley.
Ay 7 oldu. Ahmet'te bir sürü aksesuar geliyor.
Bir kere değil de yani bir gün yani.
Ay lan ne yapıyorsun, bari kulüpten çık ya.
Kulüpte değilim ki zaten.
Ha, o zaman başka bir kulübe gir. Aga be. Aga be. Yalan.
Çocuğun altını kalmadı. Daha ne istiyorsunuz ya?
<laughs> 7000'di şu altın. Bak dur şu. 400'e düştü. Aga be.
Aga.
Ne?
Ne yazacaksın ana? Ne yazıyor? S. Sa.
Sana ne ya?
<laughs> Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Sa. <laughs> Sa as diyor ya. Ve arkadaşlar görüşürüz. Yüzümü göstereyim mi? Göstereceğim. Allah'ım ha göstereyim Allah'ını. Neyse görüşürüz. Bu videoda burada bitsin. Bunu birleştiririm zaten. Bye bye.